Dicle Çelik hocamla beraberiz. Pediatri yani çocuk hastalıkları.
Evet.
En çok bu aralar gördüğün hasta grubu, iletmek istediğin mesaj ne? Çocuklarla ilgili. Kafamda bu var, bu mesajı iletmek istediğim ilk primer mesajın ne olurdu?
Evet. Şimdi tabii kıştan çıktık, bahara geçtik, kış hastalıkları azaldı diyoruz ama yine de var. Yani çocuklar yine ateşli üst solunum yollarıyla gelebiliyorlar. Bu ara özellikle beta çok var, beta enfeksiyonu.
Bu virüsler havalar ısındıkça illa bitmeyecek yani.
Yani bitmiyor. Şey değişiyor tabii.
Taşıyorlar, ediyorlar.
Hani kış hastalıklarından yaz hastalıklarına virüsler değişebiliyor ama bu ara yine de beta enfeksiyonu çok.
Evet.
O yüzden betayı tekrar tekrar söylemek isterim. Çünkü beta enfeksiyonu eğer biz atlarsak, tedavi etmezsek çocukluk çağında kalp romatizmasına ve nefrite yol açabiliyor.
Ben bile unutmuşum. En iyi bilgilerdir bunlar yani.
Ee, evet, o yüzden ve beta enfeksiyonu mutlak antibiyotikle tedavi edilmesi gereken bakteriyel bir enfeksiyon. Dolayısıyla çocukluk çağında yüksek ateş, boğaz ağrısı, onun haricinde bazen kusma karın ağrısı da eşlik edebiliyor. Bir bademcik iltihabı varsa, e, evet mutlaka ben bir çocuk hekimini muayene etmesini ve bir boğaz kültürü yapılmasını çok önemsiyorum.
Çok güzel hap bilgi.
Bu çok önemli, bunu unutmayın.
İlk, ilk bekleyen tehlike ne? Hani Mayıs ayına geliyoruz. İlk bekleyen çocukları bekleyen tehlike.
E, bu yavaş yavaş da böyle havaların açılması, ısınması, bizim çocuklarımızın işte çocuk parklarına, oyun havuzlarına ya da havuza, denize girmeleri birlikte yavaş yavaş artık el ayak ağız hastalığı başlar. Onu da unutmamak lazım. O da böyle yüksek ateş, ağız içi yaralar, aftlar, vücutta döküntüyle seyreder.
Çok iyi.
Bir de yaz ishalleri gelir önümüzde.
Rotavirüsün neden olduğunu bunlar.
Evet, şimdi rotavirüs enfeksiyonu da çok şükür yıllardır çocuklarımıza düzenli olarak rotavirüs aşısı yapıyoruz. Dolayısıyla biz rotavirüs enfeksiyonlarını daha az görmeye başladık.
Hatta erişkin bile kapabiliyor. O erişkin daha kötü oluyor mesela.
Tabii ki bazen aile boyu geçiyor. Çocuklarımız aşılı olduğu için erişkinler daha fazla geçirebiliyorlar ama yaz ishallerinde işte rotada olabiliyor. Hani Allah'a şükür aşılıyız. O yüzden aşılardan dolayı daha az görüyoruz.
Dicle Hoca'nın efektif, nasıl efektif olduğunu gördünüz mü? Hap bilgiler bir videoda hepsini konuştuk. Nelerden geldik, nerelere gidiyoruz diye.
Ama sen de çok güzel sorular soruyorsun ya, harikasın valla.
Ya çok teşekkürler efendim.